Biraz hafif. Hoş bulduk. Ahmet Bey, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol baba. Bekleriz. Hanımına çok selam söyle. Allah'a emanet olun.
Sayın Milletvekilim, çok değerli şehit ailelerimiz, gazilerimiz ve değerli yakınları, sevgili misafirler, Cumhuriyetimizin kuruluşunun doksan sekizinci yılı münasebetiyle Şanlıurfa Valimiz Sayın Abdullah Erin Beyefendi'nin vermiş olduğu Cumhuriyet Resepsiyonu'na hoş geldiniz. Şimdi siz değerli misafirlerimize Cumhuriyetimizin doksan sekizinci yıl dönümü nedeniyle müzik dinletilerini sunmak üzere Kazancı Bedih Güzel Sanatlar Lisesi öğrencilerini sahneye davet ediyorum.
Bugün Cumhuriyet Bayramımızın doksan sekizinci yıl dönümünü hep birlikte büyük bir onurla, gururla, heyecanla ve coşkuyla bir kez daha kutluyoruz. Bu vesileyle yine sözlerimin başında Cumhuriyeti bize armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere silah arkadaşlarını, aziz şehitlerimizi ve milletimizin kahraman evlatlarının hepsini rahmetle, minnetle, şükranla anıyoruz. Gazilerimize de Ebedi hayata intikal edenlere Cenab-ı Allah'tan rahmet, hayatta olanlara da hayırlı ve uzun ömürler temenni ediyoruz.
Var mı bir emrin? Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Yaptırmak istiyorsunuz. Yok yok. Yaptırdılar.